Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle Rainbow öğreniyoruz. Rainbow'a yeni başlamış veya yani uzun süredir oynayıp da hala nasıl yapacağını, neler yapacağını bilmeyen arkadaşlar için ufak bir başlangıç serisi çekmeye karar verdik. Bugün ilk önce ayarlardan başlamayı düşünüyorum. Çünkü ayarlarınız olmadan zaten iyi bir oyuncu olamazsınız. Düzgün bir ayarınız, düzgün bir şeyiniz olması lazım. Öncelikle General'dan pinginizi, isterseniz de isteğe bağlı olarak da Display Game Info'yu gerekiyor. Display Game Info şu, FPS ve şuradaki bölüm. Ekstradan da istiyorsanız PC chat'i buradan açıp kapatabilirsiniz ya da drone'dayken süre bittiği zaman otomatik çıkılsın, semi otomatik yani çıkılacağını sorsun ya da siz çıkın tarzında bir mevzu. Drone'dan çıkma, yani 45 saniyelik drone safhasından sonra drone'dan çıkma. Ben otomatik kullanıyorum. Alışık çünkü gerek yok sürekli drone izlemeye. Ben drone'umu kendim alır getiririm falan filan. O yüzden sıkıntı yok. Onun dışında audio'ya geldiğimizde isterseniz altyazıyı açıp kapayabilirsiniz. Bu size bağlı. Müziği kapatmanızı öneririm. Hiç gerek yok. Master Volume zaten her zaman %100'de kullanmanız lazım ki adamların seslerini daha iyi duyun. Diyaloğu kısabilirsiniz. Diyalog oyundaki karakterlerin diyalog sesi. Voice chat zaten insanların konuşması falan filan. Onun dışında Dynamic Range dedikleri şey Hi-Fi, TV ve Night Mode'un dediği mevzu. Hi-Fi yakındaki, ortadaki ve uzaktakileri çok net duyabilmenizi sağlıyor. Uzaktakini pek değil de yani en azından bir kırılma sesini dahi duyabiliyorsunuz. Yakınınızdaki sesleri desibelini daha çok arttırıyor Hi-Fi. Kulaklıklar için önerilen mod budur zaten, Hi-Fi modu. Ama TV'ye geldiğimizde TV orta uzak. Hani ortayı az, uzağı biraz çok. Ama Night Mode direkt uzak odaklı. Yakınınızdakileri pek seçtirtmiyor. Uzağı daha çok seçiyor. Uzaktaki vuruşları, uzaktaki sesleri daha çok seçmenize yarıyor. Bunu da istediğinizi yapabilirsiniz. Siz hangisini tercih ediyorsunuz? Ben Hi-Fi kullanıyorum burada. Display'e geldiğimizde ise full screen oynamanızı, 1920 1080 oynamanızı, varsa 144, yoksa 60 ama en önemlisi aspect ratio. Aspect ratio nedir? Çözünürlük ölçeği. Aspect ratio 1920 1080'i bozmadan sizin ekran çözünürlüğünüzü, ölçeğinizi değiştiren bir mevzu. Burada 16'ya 9, şöyle göstereyim. 5'e 4, 4'e 3, 3'e 2, 16'ya 10, 5'e 3, 16'ya 9, 19'a 10 ve 21'e 9 olarak var. Ben 16'ya 10 kullanıyorum. Neden? 4'e 3 gibi adamları daha da büyütüyor. Ama 16'ya 9 gibi de uzak değil. Ve 4'e 3 kadar da yakın değil. Hem holo'yu rahat kullanıyorum hem şeyi çok rahat kullanıyorum. Onun dışında bakalım Field of View. Bu şimdi FOV dediğimiz mevzu görüş açısı demek. Görüş açısı nedir? Şimdi şöyle gelelim. Burada bir termite'ımız var. Termite'ı ben şu an bu açıda görebiliyorum. Bakın hiç mouse hareket ettirmeden ESC, Options ve FOV'u kıstım. FOV 60 oldu. FOV 60 olunca ne oldu? Termite ortadan kayboldu. Field of View sizin görüş açınızı arttırdığında mesafeyi kısaltır. Mesela şu anki baktığımız mesafe bayağı kısaldı, değil mi? Daha da yakınlaştı oyun size. Ama biraz da uzatınca ekranı şöyle biraz geriye çekince adamı görüyorsun. Sıkıntı yok. Ama biraz ekran uzaklaştı. Hiçbir sorun değil bu. Yakın oynamak her zaman kötüdür. Daha geniş oynamanız lazım ki gördüğünüz alan daha da artsın. Mesela ben burada termite'i göremediğim için ölecektim. Ama bak mesela şu an böyle yürürken termite'in bir yerini gördüm ya da böyle yürürken gördüm. Ama 60 FOV'dayken böyle göremeyeceğim. Deneyelim isterseniz. 60 FOV aldım. Bakın. Yürüyorum, görmedim. Şuradan yürüdüm, çok az gözüktü. Şöyle yürüdüm, gözükmedi. Ama bak diğer şeylerde gözüküyor. Onun dışında şöyle baktığımda kapıya geçer misin termite? Şu kapıda dikel, kapıda dikel. Şimdi ben eğer bu kapıya baktığımda bakın. Görüyor musunuz? Dümdüz duvara bakarken termite kapıda. Kapı gözükmüyordu 60 oradayken. Ben bu şekilde termite'i çok rahat görüp seçebiliyorum. O yüzden FOV çok önemli. Onu yani bunu siz ayarlamanız lazım. İsterseniz 75, isterseniz 80, isterseniz 90. Yani ben 87 kullanıyorum. O sizin tercihiniz. Ama önerilen ayarlar bir ayarladım bu şekilde. Gelelim grafiklere. Grafik ayarları gereksiz. Yani bu oyun yüksek çözünürlükte işte şöyle oynayayım böyle oynayayım gibi değil. Bu oyun FPS oyunu. First person shooter. Rekabetçi bir oyun. Rekabetçi oyunlarda grafikten çok performans önem verilir. O yüzden bütün ayarları kısmanızı öneririm. Şurada görmüş olduğunuz gibi texture, texture filtre, load, shading, shadow. Yani bunları böyle bu şekilde, yani medium, low hiç fark etmez. Ben medium alışmışım. Medium devam ediyorum. Shadow'u medium almanızı öneririm. Low'da hiç gözükmüyor ama medium'da az biraz belli oluyor. O az biraz bile sizi çok çok fazla öne geçirmeye yarıyor.
Reflection Quality zaten kapatın. Ambient Occlusion yine kapatın. Lens Effect zaten kapatın ki Lens Effect dediğimiz olay ışıkların daha çok parlaması. O yüzden hiç gerek yok. Yani ışıkların dediğim var olan bütün ışıkların. Valkyrie kamerası, drone ışığı, işte buradaki ışıklar falan filan onlar. Zoom and Depth of Field şu demek: nişan aldığınızda sadece nişangah net gözüküyor, çevresi buğulaştırıyor. O yüzden onu da kapatın. Çünkü hani nişan aldığınız yerin yanındakini de görmeniz lazım. Orası bu oldu muydu hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden orayı da düzgün bir şekilde ayarlamanızı öneririm. Onun dışında anti-aliasing'i off yapıp bırakabilirsiniz. Çünkü daha iyi oluyor, daha güzel görünüyor. Kontrol dediğimiz yer ise burada yatay ve dikey mevzusu var. Yatay ve dikey birbirine kesinlikle eşit olması lazım. Birinin birinden uzun, birinin birinden kısa olmasına hiç gerek yok. Niye dersiniz? Her bir yere eşit bir şekilde dönmeniz lazım.
A bomb has been located by OpFor.
Hani her bir yere eşit şekilde dönmezsiniz eğer. Yani şuraya bakarken mesela şurada bir adam var. Siz yere bakıyorsunuz ama şuradaki adamı vurmanız lazım. Horizontalınız çok yüksek aşağı yukarı ama vertical'ınız çok yavaş, o yüzden oraya dönene kadar öleceksiniz. Hani bunu ayarlamanız lazım. Aim down sight dediğim mevzu ise aim down sight nişan aldığınızdaki hız. Ben yavaş tercih ediyorum. Çünkü zaten ben bir yere dönüp nişan alıp bekleyip böyle kendim hareket ettirdiğim için hani onu yüzde kullanmaya hiçbir gerek yok. Bu gayet iyi bir olay bence. Onun dışında hani vertical'ı yaptıktan sonra şu gadget deployment ve drone deployment'ını advanced yapmanızı öneririm. Bunların mevzusu ne? Gadget'ı koyarken iptal etme mevzusu. Mesela koydum. Bak iptal oldu. Koydum, iptal oldu. Bu şekilde. Hani gadget deployment'da şey deployment bu. Drone'da şey, drone'u attığınızda mesela drone'u attı arkadaş. Al bir daha at şimdi. Drone'u al at. Drone'u attığında direkt drone'a geçmiyor. Drone advanced olduğunda. Bu da sizi mesela drone advance'ı kapatıp dışarıda drone at mesela. Drone advance'ı kapat, dışarıda drone at. Bakın direkt drone'a geçti. Yani advanced kapalı olduğunda direkt drone'a geçiyor. Drone'u atar atmaz. Bu da sizi dezavantajlı duruma düşürür. Mesela burada drone yapıyor. Ben burada dikiliyorum. Drone'u attığı an geçtiğini duydum ve çıkıp vurdum onu. Hani onun çıkana kadar beni vurması imkansız. O yüzden hani bu böyle ufak şeyleri açıp kendinizi bir adım ileri çıkarabilirsiniz. Mesela drone'la fake de verebilirsiniz. Al drone'u mesela. Kalsın bomba, sıkıntı değil. Drone'u fırlat içeri. Nişan al, sonra beni bekle. Bakın drone attı, ben dışarı çıkarken o beni gördü ve beni vurdu mesela. Anladınız mı? Bu şekilde. Olaylar bu şekilde ilerliyor. Onun dışında drone'unu al, patlamasını istiyorsan şu duvarı aç. Şu duvarı aç.
Mesela en önemli mevzulardan biri de duvarı rakibinizin açmaması gerekiyor. O yüzden de Bandit, Mute, Kaid ve benzeri karakterleri almak zorundasınız. Bu duvar açılırsa içerisi kabak çiçeği gibi gözükür.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now.
Bunun için de Bandit almanız lazım ki Thermite duvarı açmaya kalktığında, dene bakalım Thermite.
In this area.
Duvarı açmaya kalktığında Thermite'in charge'ı yansın ve canı bir miktar gitsin.
Spotted by hostiles. Fall back.
Yani bu önemli bilgilerdir. Bu Thermite'in duvarı açamamasını önleyen Bandit, Mute ve Kaid vardır. Bunlar alınmıyor mu? Alınıyor. Alttan IQ ile kırılır ya da işte Thatcher atılır. İşte el bombası fırlatılır içeriye doğru. Onun için de burada arkadaşlarınızla birlikte oynadığınız için onların sizi koruması lazım. Yani ve site'ları iyi bilmeniz lazım. Mesela burası Armory site'ı. Border'ın Armory site'ı. Bu Armory site'de en önemli yer, buraya kadar bomba kurulmuyor. Şu bölüme kadar bombayı kuramıyorsunuz. Yani şuradan ağrısı kurulmuyor. Şurası kurulmuyor. Geri kalanı içerisi. Her yer bomba kuruluyor. O yüzden adam kapıyı açtığında ve şuraya bombayı kurduğunda hiçbir şansınız kalmaz.
Remain in this zone. You will be protected by hostiles.
Kurmaya çalışma, kurmaya çalışma. Hiçbir şansınız kalmaz. Niye derseniz adamlar zaten burada bekliyor, camda sarkıyor.
Detected if you remain in this area. Your location has been compromised.
Yani her türlü sizi vurur. O yüzden sizin bu duvarı açtırdıktan sonra iyi bir koruma yapmanız lazım. Eğer camda kimse yoksa burada birisi durabilir. Ama burada durmasını önermiyorum çünkü ilk hedef olur ve ölür. Yarım duvar dediğimiz yer var. Yarım duvar burası. Blue olarak geçiyor, havuz olarak geçiyor. Biz yarım duvar demeyi tercih ederiz. Güzel oluyor çünkü. Çünkü tam ismi yani yarım duvardan başka bir yer yok. Onun dışında sandviç var. Sandviç camı dediğimiz mevzu var. Sandviç dememizin nedeni iki tane dolabın arasında olması. İşte küçük oda var. Biz buraya küçük oda diyoruz. Armory küçük oda. İşte main kapı, main koridor. Ve X-ray diyoruz buna da. X-ray girdi falan tarzında. Bu taraf arşiv balkonu.
You have entered an enemy-controlled area.
Bu taraf arşiv balkonu.
Leave now.
Şu köşeye kadar arşiv balkonu, bu köşeden itibaren ofis balkonu olarak giriyor. Onun dışında burası var.
OpFor found a bomb. You must defend it.
Burası da platform olarak geçiyor.
We detected if you remain in this area.
Arşiv platformu veya platform hiç fark etmiyor.
Spotted by hostiles. Fall back.
Bunları siz izleye izleye benden öğreneceksiniz. Ben zaten A'dan Z'ye serisi olarak çekmeye başlayacağım. Şu an başlangıç olarak size mantığını anlatmaya çalışıyorum. Ve siz site'ları gezip güzel açılar bulmaya da çalışabilirsiniz. Mesela map'i öğrenmeniz kesinlikle lazım. Burası Armory mesela. Burası arşiv. Hani ufak tefek isimleri öğrenin. Mesela girdim arşiv, gördünüz mü? Girdim ofis. Girdim officer. İşte burası CCTV, işte main hall. Burası CCTV'nin girişi. Yani işte burası CCTV'nin girişi ama biz buraya ne diyoruz? CCTV kapısı diyoruz. Mesela bir break room diyor. Gerek yok. CCTV kapı. Ondan sonra security room, yani CCTV.
CCTV orta kapı ve CCTV main kapı olarak geçiyor burası. O yüzden onlara dikkat edin. Buraları böyle geze geze öğrenebilirsiniz. Nerede insan saklanabilir, nerede durulur falan filan. Hani onları şey yapabilirsiniz. Özellikle de dronlar. Mesela dronları da kullanmanız gerekiyor. Kesinlikle drone'u kullanmadan oynamayın. Drone flank drone'udur. Bu drone flank drone'u. Drone'u biraz sağa çevir. Mesela Armory'nin önünü açtılar. Ben yavaşça geldim. Drone beni fark etti. Arkadaşına diyor ki CCTV'den adam geliyor. Hemen arkanıza bakın. Hemen çıkıyor böyle. Hemen arkaya bakıyor. Hemen buradan bakıyor. Hemen arkayı kolaçan ediyorlar. Arkadan gelen adamı onların nerede olduğunu bilmediği için arkadan gelen adam, ama o adamın nereden geleceğini bildiği için tek burası var. Tek bir kapı var. Hani kapının neresinden çıkarsa çıksın bir yerden kesen adam onu her türlü vuracağı için kesinlikle ve kesinlikle flank droneları önemli. Ve drone kullanmanız da kesinlikle önemli. Bir yere paldır küldür diye dalmayın. Drone'la gezin. Ondan sonra dalın. Drone her zaman önemli. Çünkü ikişer tane var herkeste. Drone'u kullanın. Arkadaşınız kullanmadıysa söyleyin, drone'u kullan deyin. Ben gireceğim içeri. Yani o şekilde adam arkadaşınızı yönlendirin. Onun dışında yapmanız gereken pek de pek bir şey yok. Yani bunlar önemli bilgiler olduğu için bunları yaptıktan sonra pek de gerek kalmadı. Onun dışında nerede ne alacağınızı bilmeniz gerekiyor. Mesela Armory side'ında en önemli 3 karakteri söyleyeyim ben size. Bandit, yoksa Mute, yoksa Kaid. Bu üçünü almanız lazım. İkinci olarak Jäger, yoksa Wamai, hiç yoksa artık yapacak bir şey yok. El bombalarına patlayan bütün her şeyi ölürsünüz. Jäger ADS ne işe yarıyor? Fırlatılan ve ateşlenen her şeyi tutabiliyor. Her şeyi demeyelim de bir kısmını tutabiliyor. Fırlatılan şeyler olarak el bombası, flash, smoke ve Ying flash'ı. Ying'in kardiyak demişim işte o patlayan flash'ı. Onun dışında Zofia'nın Impact Grenade ile Grismo Mine'ı ve Ash'in de charge'ını patlatıyor. Geri kalan bütün her şeyi tutamıyor. Onun Wamai tam tersi. Wamai tam bir magnet. Adı üstünde attığı şey magnet. Yani bir mıknatıs. Mıknatıs olduğu için atılan her şeyi tutabiliyor Wamai. Bütün karakterleri zaten anlatacağım. Şu an bir burası için alınabilecek en iyi karakterleri tanıtıyorum. 3 olarak Smoke. Smoke niye önemli? Eğer Smoke olduğunda buraya kuruyorlar diyelim. Şuraya smoke attığında içeriye bile atsa, şuraya bir smoke bile atsa içeriye, yani şuraya bir smoke bile atsa Kapıdaki adam smoke yiyip ölür. Buraya kursa yine smoke atsa ölür. Buraya kursa yine smoke atsa ölür. Yani smoke önemli. O kadar önemli ki saniyede 15 can götür. Saniyede bile değil. Orada durduğunuz saliselerde canınız gidiyor. 0.5 saniyede 15, bir daha 15, bir daha 15, gitgide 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 alıyor. Hani 15 can da çok az bir can değil. Ve süresi de bayağı uzun bir süre. 15 saniye sürüyorlar. Ne yapıyor?
5 seconds.
Mesela burada bir telimiz var. Sonra iki tane de ADS atalım şuraya.
Bomb locations are secure.
Bir tane ADS attık. Şimdi gel Ash buraya. Neredesin?
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Your location has been compromised.
Ash hadi Ash. Armory'e gel.
Op 4 has located a bomb.
Gel. Şimdi kapıdan bana flash at.
You have entered an enemy controlled area.
Ve sonra Ash charge'ını kullan.
Now, you have been spotted.
Bakın flash attı, yaktı gördüğünüz gibi. Ash charge'ını kullan. Bak Ash charge'ını da yaktı gördünüz. Tekrar flash at. Bakın bütün hepsini bu tutuyordu. Bunun işlevi bitti. Jäger 2 tane tutabiliyor. Eskiden 3'tü. 2'ye düşürdüler çok güçlü olduğu için. Şimdi bir tane daha flash at. Kaç tane flash'ını kullandın? 2 mi? 3 mü? 3 kullandın. Şimdi bir tane daha charge'ını fırlat. Bakın şimdi arkadaş artık bunların işlevleri bitti. 2 tane bu tuttu, 2 tane bu tuttu. Artık bir şey kalmadı ve buradaki tel paramparça oldu. Duvar açıldı vesaire. Şimdi buraya bir tel daha koyduk. Şu an şey amaç. Şimdi yavaşça içeriye doğru rushla bakalım Ash. Telin üstünden geç. Bakın. Hızlı koşan Ash. Bir sağda solda koş bakayım. Bir sağda solda koş. Bakın Ash ne kadar hızlı değil mi? 3 speed bir karakter. Ama tele geldiğinde tel onu o kadar yavaşlatıyor ki kapıdan geçemiyor. Bu telin önemi bu. Hani bir saniyelik bile yavaşlatsa adamı, siz burada bile olsanız onu duyar çıkar vurursunuz. Burada bile olsanız çıkar vurursunuz. O yüzden çok önemli bir şey bu teller. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta kullanın. Kesinlikle kullanın. Hani ileriki zamanlarda telin gerekmediği yerler var tabii. Oralarda işte kamerasını kullanırsınız ya da başka kalkanı varsa bir şeyin kalkanını kullanırsınız. Onları kullanın. Kalkan da önemli burada. Kalkan niye önemli burada? Kalkanı şuraya koyduğunuzda burada oynama şansınız artıyor. Yani kapıyı kesme olasılığınız artıyor. Buraya kalkanı koyduğunuzda zaten yeni başlayan arkadaşlar bilmese bile biraz uzun süredir oynayan arkadaşlar bilir. Buraya kalkan konur ve kapıyı smoke keser. Smoke o yüzden önemlidir. Kapıya smoke'unu atar, kimseyi sokmaz. Duvar açılmadığı takdirde. Duvar açılırsa da artık smoke'unu kapının şu kenarına atar, buraya atar. O şekilde tutar. Şimdi karakterlerimizin en iyi attachment'ları mevzusu var.
Hangi attachment'da hangi karakteri takmalıyım? Hangi attachment hangi karakter için iyidir? Ben size attachment'ları kısaca tanıtayım. Şimdi Sledge'in silahında ECOG öneriyorum. Niye? Çünkü zaten onun ikinci bir silah var, SMG. ECOG onun için çok önemli. Hani uzak mesafeyi vurmak amaçlı. Onun dışında Holo'yu zaten bütün savunma karakterlerinde var ama ben size Holo kullanmanızı öneririm. Red Dot'u istiyorsanız kullanın. Red Dot'un özelliği de çok iyi tek. Ama refleksi pek önermiyorum. Refleksi hiç gerek yok. Kullanmayın refleks. Ama ECOG, Holo ve Red Dot kullanabilirsiniz. İkinci olarak Sledge'in silahını önerdiğim. Yani tüm silahlarda da kullanabileceğiniz Flash Hider. Yani çoğu silahta kullanabiliyor Flash Hider. Bazı silahlarda muzzle brake ve kompansatör kullanılsa da Flash Hider kesinlikle önerdiğim bir şey bu silah için. Bu silah o kadar iyi ki Flash Hider'la sekmiyor denebilir. Onun dışında zaten tek yapmanız gereken dikey tutamaç takmak. Lazer kullanmayın. Lazeriniz gözüküyor rakipte. Bunu bilerek oynayın lazerle. Lazerinizi kesinlikle göstermeyin yoksa ölürsünüz. İkinci olarak da SMG 11. SMG 11 çok güçlü bir silahtır. Fire rate'i gördüğünüz gibi 1270 ve damage'i de bir hayli o kadar iyi bir silah. Gördüğünüz gibi buradaki recoil pattern var. Recoil izi diye. Yani sekme izi diye. Burada gördüğünüz gibi çok sekiyor. Bu önceden sekmiyordu. Şimdi o yüzden arttırdılar bunu. Bunun kullanımı da basit. Yine holo. Yine flash hider. Diğerlerini takarsanız çünkü çok sekiyor. Yani burada kırmızı bir nebze gözüküyor gördüğünüz gibi ama kompansatörde gözükmüyor, bunda gözükmüyor, bunda hiç gözükmüyor. Damage'i düşürüyor. Gerek yok supresör kullanmaya. Onun için flash hider, dikey tutamaç, lazere dediğim gibi gerek yok. Sizin yerinizi belli eder. Bu şekilde şeyler var. Ben size bütün şeyleri de anlatayım. Bütün hepsini. Mesela susturucu sesi azaltır. Sekmeyi bir nebze azaltır. Ama şöyle de bir sorunu var. Hasarı azalttığı için rakibinize daha fazla mermi sıkmanız gerekir. Flash Hider silahtan çıkan merminin izini gizler. Duman olmasını engeller. Duman olması ne demek? Ateş ettiğinizde üstten, yani şu ateş ettiğinizde silahın üstünden, altından, yanından bir alevle duman çıkar. Onun çıkmasını en aza indirgiyor. Ve bu şekilde daha az bir, zaten burada yazıyor, recoil'inizi daha da küçültüyor. Kompresör, genelde kompresör seri silahlarda kullanılır. Seri silahlar dediğim ne? Mesela makineli silahlar. Mesela anlatacağım birazdan. Onlarda kullanılmasını öneririm. Bunların amacı da seri sıktığında düzelmesi. Yani seri sıkıldığında biraz sekiyor ilk mermi ama ondan sonra düzeliyor. Hani kompresörün amacı bu. Çok fazla sıkıldığında tutması amacıyla şey yapılır. Muzzle brake tekli silahlarda çok daha iyi. Niye tekli silahlarda çok daha iyi? Çünkü muzzle brake'in amacı zaten tabancalar için yapılmış veya sniper rifle'lar için yapılmış olan bir mevzu. Bunlarda da kullanabilirsiniz ama çok fazla duman atıyor. Çünkü seri sıktığınız için hani ilk tabancalarda veya sniper'larda tık bir mermi atıyorsun. Duman olsa da olmasa da sıkıntı yok. Ama bunda duman oldu muydu işte önündeki rakibi görmeni bir nebze engelleme durumu var. O yüzden ona dikkat ederekten muzzle brake kullanın. Yoksa dumandan adamın en son hareketini görmezseniz. Mesela adam peekledi size, kaçtı sonra. Ama siz hala tarıyorsunuz. Bir yandan birisi geldi vurdu sizi. Hani siz adamın kaçtığını görmediğiniz için hala taramaya devam edebilirsiniz o dumanda. Timinglik olaylar olur. Onun dışında da pek bir şey yok. Bir de şey var işte, Extended Barrel var. O Extended Barrel'da sekmeyi çok fazla arttırıyor ama silah mesafesi arttıkça mesela 100 metrelik bir yere sıktığınızda hasar düşüşünü azaltıyor. Onu da bildireyim. Onun dışında da zaten ben size bütün karakterlerin bütün işlevlerini yakın zamanda anlatacağım. Artık dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.